Evet arkadaşlar, pazardan almış olduğum fasulyelerimi şimdi yapıyorum. Bunları nofroza atacağım. Güzelce ayıkladım, kılçıklarını da ayıkladım. Böyle e, dilimleyecektim ama e, şoklama yapacağım için çok böyle ezilir büzülür diye dilimlemek istemedim. O yüzden böyle yaptım. Normalde biz şu şekilde yaparız. Şöyle. Bu şekilde uzun uzun dilimleriz. Ama dediğim gibi nofroza atacağım ve şoklayarak atacağım için çok ezilmesin diye böyle yaptım. Kışlık atacağım. Burada iki kilo kadar fasulyem var. iki kilo hatta, evet. iki kilo fasulyem var. Taze fasulyem var. Ee, geçenlerde cuma pazarına gittiğimde almıştım. Ve bir türlü fırsat bulup bunu yapamamıştım. Menemenliklerimi yapmıştım ama bunu yapamamıştım. Hastalıktır, iştir, temizliktir derken kalmıştı. Ama şükürler olsun buzdolabımda gerçekten çok memnunum. Buzdolabımda benim kolay kolay bozulmuyor hiçbir şeyim. Hiçbir şey olmamış arkadaşlar. Güzelce temizledim. No Frozen'da da şöyle e, geçen dolma yapmıştım biliyorsunuz. Onlardan kalma şöyle hazır e, içlerden var. Bu içleri de çıkardım. Biber dolması var. Biber dolması yapacağım, dolduracağım. Hem akşama yemek olsun diye, fazla olursa pişmiş bir şekilde onları da No Froz'a atacağım. Çok güzel oluyor. Kesinlikle tavsiye ederim yani. Pişmiş dolma, pişmiş yaprak sarması atabilirsiniz No Froz'a. Güzel oluyor. Şimdi ama öncelikle bunları bir yapacağım. Çaycımda birazcık su ısıtayım, kaynatayım. Çok beklemeyeyim tüpte.
Şimdi bir yandan da boş durmak istemiyorum. Dedim ya biber dolduracağım diye. Hemen onları şöyle hazırlayacağım. Yıkayacağım. Bu arada aklımdayken bir şey söylemek istiyorum. Bir arkadaş yorum yapmış. Ee, işte ben geçenlerde kırmızı biberleri, şey domatesleri lavabonun içine atmıştım biliyorsunuz. Çok olduğu için attım ve içinde bol suyla yıkadım, duruladım. Kaplara koydum. E, kaplara koydum diyorum, pardon, tepsilere aktardım. E, neden lavabomun içine gıdayı döktüğümü söylemiş ve pis olduğunu söylemiş benim. Ben çok merak ediyorum. Mutfak lavabosunda farklı işlem mi yapıyor acaba kendi e, evinde? Yani mutfak lavabosu benim bildiğim en titiz e, tutulan ve en temiz olan lavabolardan bir tanesidir. Ben kendi adıma konuşuyorum. E, sürekli ben yıkıyorum, sürekli köpüklüyorum, sürekli cifliyorum. Ve tabii ki de yemek yaparken de böyle e, lavabonun içine koyabiliyorum. Ki şöyle de bir şey var arkadaşlar. Çoğu e, evlerde lavaboların böyle tıpaları vardır. Hatta tıpa kullanarak sebzelerini yıkar insanlar. Yani mutfağın lavabosunda sebze, meyve yıkanılabilir. Yani şu şekilde konulabilir. E, tabii ki temizliğinize güveniyorsanız yani. E, çok affedersiniz, siz mutfağın lavabosunda burun hınkıra, hınkırmıyorsanız veya farklı pis bir şey yapmıyorsanız e, mutfak lavabosunun temizliğine güveniyorsunuzdur. O yüzden e, bu şekilde ben sebzelerimi yıkıyorum. Kışın da mesela ıspanaklarımın çok çamurlu oluyor biliyorsunuz ıspanak kışın. E, ıspanaklarımın hepsini mesela lavabomun içine döküyorum. E, içinde güzelce bir e, çamurunu giderip ondan sonra sirkeli suda bekletiyorum. Yani bu bana doğal geliyor. E, aksine düşünen arkadaşlar olabilir. E, ama hakaret edercesine eleştiri yapılmazsa çok mutlu olurum. Herkesin bir iş yapma tarzı vardır ama ben kesinlikle ve kesinlikle e, mutfak lavabosunda sebzenin yıkanmasına karşı değilim. E, ve bunu da bu hareketi de e, hani hijyenik olmayan bir hareket olarak da görmüyorum asla. Her zaman da bunun arkasında dururum yani. Aksine iddia edenler varsa her zaman ben bunun arkasındayım. Şimdi ben mesela biber dolmalarımı, dolmalık biberlerimi böyle koyuyorum. Sonra bol suda yıkayıp e, kabıma aktaracağım. Çünkü dediğim gibi lavabomun ne kadar temiz ve hijyenik olduğundan eminim. Yani burada zaten e, yemek yediğimiz kaplar yıkanıyor. Sudan geçiriliyor. E, sebzedir, meyvedir. Yani mutfak lavabosunda başka ne yıkanabilir ki? Yani yeri silip de bezini burada yıkamıyorsunuz ki. Bilmiyorum. Bana çok tuhaf geldi. Yani gerçekten YouTube'da bazı yorum, yorumlara çok aşırı derecede şaşırıyorum.
Hakikaten çok şaşırıyorum. Şöyle biberlerimi güzelce oyuyorum arkadaşlar. Bunları da şöyle bir sudan geçirelim. Yıkayalım, hazır beklesin. Şöyle büyük boy tenceremi aldım. Yakmış olduğum suyu döktüm arkadaşlar ama yeterli değil. Birazcık daha su kaynatacağım. Şimdi altını açtım. Şöyle alayım kapağı. Yıkamış ve temizlemiş olduğum taze fasulyelerimden böyle yine bir kısmını, hatta hepsini de atabilirim. Fark etmez, zaten ilave edeceğim suyumdan. Ama çok da abartmayalım. Yarısını bir atayım. Bu sene ben kışlıklarımı hep farklı yapıyorum. Çünkü farklı şeyler denemek istiyorum artık. Normalde ben domatesle biberle fasulyelerimi kavururdum. Güzelce. İşte yağını koyardım, tuzunu, domatesini, biberini doğrardım. O şekilde yapıyordum ben. Ama bu sene e, böyle yapmak istedim. Bunu denemek istedim. Biliyorsunuz menemenliklerimi de farklı yaptım bu sene. Normalde şişelere yapıyordum.
Şöyle. Bunun arkadaşlar rengi hafif değiştiği zaman e, alacağım. Yani kaynatacağım biraz şöyle. Rengi hafif değişip yumuşadığı zaman alacağım ve şoklama yapacağım. Hemen sıcak sudan alıp soğuk suya. Hatta şöyle ben hepsini atayım ya. Az dedim su ama çok fazla da az değilmiş yani. Hemen diğer suyu da üzerine ilave ederim ben. Şöyle bir dursun. Şimdi kabımı çıkardım. Şunu da keselim. Bunları da artık kabıma koyabilirim. Böyle arttığı zaman ben nofroza atıyorum. Sonra çok aşırı bekletmemek şartıyla kullanıyorum. Böyle bir karıştırayım arkadaşlar. Bunu da böyle donu çözsün iyice. Ondan sonra hemen zaten biberlerimi doldurup ocağa koyacağım. Kısık ateşte pişsin. Yavaş yavaş. Bakın hemen böyle alttakileri ters düz yapıyorum. Hemen görüyor musunuz? Rengi değişmeye başladı fasulyelerin. Ama ben e, nofrozda biraz yer sıkıntım olduğu için birazcık daha böyle yumuşatmak istiyorum yani. İkinci suyum da kaynadı. Hemen birazcık daha ilave edeyim de çabuk olsun. Aradan çıksın bu hemen. Çünkü soğutacağım bunu daha. Soğuduktan sonra tamamdır, bu kadar yeterli. Altı açık mı? Evet. Şöyle birazcık daha kapattım yanlışlıkla. Dediğim gibi rengi değişecek ve yumuşayacak. Ondan sonra direkt şoklayacağız.
Evet arkadaşlar, fasulyelerimi bu şekilde soğuk sudan birkaç defa geçirdim. Ve en son suyu buz gibi olana kadar. Şimdi soğuk suyun içinde bekletiyorum. Ondan sonra güzelce suyunu süzeceğim. Yaptığım işlemi gördünüz zaten, rengi bu şekilde oldu fasulyelerin. Burada iki kilo fasulye var. Ben zaten e, zeytinyağlı olarak yapıyorum böyle yemeklerin yanına çeşit olsun diye. O yüzden fasulyelerimi dört poşete böleceğim. Biraz ben dinleneyim. Akşam yemeğimi de hazırladım ben. Böyle güzelce biber dolmalarımı içini doldurdum. Kapak olarak e, domates kullandım. Kırmızı kapya biber kullandım. Ve geri artan kısmında patates kullandım. Böyle arkadaşlar böyle suyunu koydum. Suyu yeterli olmadığı zaman tekrardan su ilave edeceğim. Kapağı kapanmıyor. Bu tencere geniş olduğu için seviyorum. Çelik tencereye koysaydım daha iyi olacaktı ama e, buna koymuş bulundum. Zaten şey olacak, o piştikçe biliyorsunuz kabukları yumuşar, kapağı kapanır. iki kilo olan fasulyemi yarımşar kilo yarımşar kilo güzelce elimle ayırdım arkadaşlar. Bence gayet iyi. iki kişiyiz zaten. Bir de Çınar, üç kişiyiz. Zeytinyağlı böyle yemeklerin yanına çeşit olsun diye yapmak için bence yarım kilo fasulye gayet yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Böyle bir denk geldiğinde bir daha alırsam yine yaparım. Tabii nofrozumda yer olursa arkadaşlar. Zaten yer sıkıntım olduğu için çok bir şey yapamıyorum ben. Hemen bunları böyle içine havasını alacağım. Ondan sonra yerleştireceğim dolabıma. Şimdi güzelce havalarını aldım. Ben şu saplarını da kesiyorum. Hem çirkin bir görüntü olmasın diye hem de ee, fazlalık yapsın istemiyorum. Böyle güzel bir şekilde nofruzumu atıyorum. Allah ağız tadıyla yemeği nasip eylesin inşallah. Gördüğünüz gibi kaynamaya başlayınca kapağını hiç ellemedim. Ben kendi kendine kapağını kapattı zaten. Böyle kısa aldım arkadaşlar.
Yavaş yavaş kaynasın diye fırına ne verdim biliyor musunuz? Böyle e, milföy çıkardım. Çınar karnım acıktı anne dedi. Zaten saat de şu an erken. Ben bugün çok erken kalktım. Kaç günün yorgunluğu var üzerimde aslında ama e, keyif yapacağım diyordum ama yapamadım arkadaşlar. Erkenden kalktım. Ee, şimdi işte yemeklerle, kışlıklarla falan uğraştım biliyorsunuz. Çınar da acıktım diyor. Biber dolması pişene kadar e, bir şeyler yemesi gerekiyor onun da. O yüzden farklı bir şey, değişik bir şey yesin oğlum diye. Hemen böyle milföy hamurlarından e, aralarına, kimisinin arasına sucuk yaptım. Birçoğuna sucuk yaptım diyebilirim. Sucuklu yaptım. E, sadece şurada üç tane dört tanesini de çikolatalı yaptım arkadaşlar. Milföy börek yapıyorum yani. Şimdi oğlum yesin diye. Dolmalarım da burada pişiyor. Vallahi mis gibi kokular geliyor. Bunları da tabii kapkacak hepsini makineye doldurup yer kaplamaması için hepsini elimde yıkadım. Böyle kapattım. Şu an bir işim yok arkadaşlar. Televizyonda hiçbir şey yok ya. Gerçekten yani benim tarzım olan hiçbir şey yok diyebilirim. Müge Anlı vardı zaten, öğlene kadar onu izledim. Şu an hiçbir şey yok. Zuhal Topal falan var ama ben izlemiyorum onları. Evet arkadaşlar. Çınar'ı yatırdım. Çınar uyudu. Onu uyuttum. Ben de kendime güzel bir bitki çayı yaptım. Bitki çayı içtim. Ondan sonra babamlar aramış biraz. Annemlerle konuştum, babamlarla konuştum. Muhabbet, sohbet, abimle falan konuştuk. Uzun sürdü tabii biraz <laughs> muhabbetimiz. Ben annemle akşama kadar konuşuyorum biliyor musunuz? Yani ee, günde kaç defa konuştuğumu hesap bile edemiyorum. Gerçekten. Benim için tabii geceleri ne vakti oluyor arkadaşlar? Video edit saati oluyor. Ee, video, ben de böyle videomu editlemeye oturduğum zaman hep böyle bir uyku bastırıyor. Neden böyle oluyor bilmiyorum. Böyle bir uyku basıyor beni. Üzerimde böyle bir ağırlık çöküyor. Ondan sonra video editlemeye başladığım zaman artık keyif almaya başlıyorum. Ondan sonrası geliyor zaten. Tek sevmediğim şey dışa aktarmak. Hiç sevmiyorum. Çünkü telefonunuz tamamen kilitlenip kalıyor yani dışa aktarırken. Sinir bozucu bir durum. Hiçbir şekilde oynayamıyorum. Telefonu kullanamıyorum. Bir de hele ki video uzunsa biliyorsunuz kışlık fasulye yaptım. Ee, yani kışlık fasulye için yorumlarda da yazmış birçok arkadaş. Domatesli biberli yapabilirsin diye. Zaten ben arkadaşlar hep yani her sene domatesli biberli yapıyorum. Hatta ben kavanozlara yapıyordum yani. E, menemenliklerimi de fasulyelerimi de kavanozlara yapıyordum. Fasulyeleri de domatesle, biberle, yağıyla, tuzuyla bir güzel kavuruyordum. Ondan sonra o kendi suyunu salıyordu. Suyuyla birlikte kavanozluyordum yani. Kapakları kaynatıp kapatıyordum. Ama bu sene böyle farklılık olsun istedim. Değişik bir şeyler denemek istedim. Dedim ya zaten videoda da.
Değişik farklı bir şey olsun istedim. Ee, zaten genelde zeytinyağlı yapıyorum. Ee, şöyle şey de yapmayı düşünüyorum. Şimdi pazara, salı günü pazara gider miyim bilmiyorum. Yani belli değil. Belki de Havran pazarına giderim cuma günü. Çünkü çarşamba günü artık Yakup gelecek. Ee, onunla birlikte gitmek istiyorum. Hani sıkıntı oluyor arkadaşlar taşıması falan sıcakta. Pazar arabası da götürmeye üşeniyorum. Ee, o yüzden Yakup'la gittiğimde daha rahat oluyor. Hem en azından Çınar'a bakıyor. Ben pazar yapıyorum. İyi oluyor yani iki elden. O yüzden bir de ben sanırım Havran pazarını sevdim. Gerçekten sevdim arkadaşlar. Büyük, güzel, kapalı bir pazarı var. Ee, orada video çekmek sizler için çok isterim ama yani oranın e, halkı biraz değişik. Yani şöyle değişik, hani ben telefon alıp ben video çeksem bütün hepsi bana bakar arkadaşlar. O yüzden dikkat çekmek de istemediğim için e, video çekemiyorum. Ama tam böyle e, video çekilecek bir pazar diyebilirim yani. Gerçekten çok güzel. Hatta harika da bir kıyafet pazarı var. Fiyatlara böyle biraz göz ucuyla baktım arkadaşlar. Baya baya ucuz, uygun bir pazarı var. Kıyafet pazarı, o da böyle kapalı gibi. Çadırlı böyle tepesi. Baya güzel. Olmadı cuma günü belki biraz erken gideriz. Ee, ben de böyle bu kıyafet pazarını gezerim. Bayılırız biz kadınlar bilirsiniz böyle züccaciye bölümlerine falan bakmaya. İşte pazardan bir şeyler seçmeyi falan bayılırız biliyorsunuz. Yani düşünüyorum e, öyle yapmayı. O zaman belki kıyafet pazarını sizle ucundan bucağından çekim yapabilirim. İşte cuma günü gideriz diye düşünüyorum pazara. Domates e, alacağım. Yine birazcık fazla alacağım domates arkadaşlar. Gerçi ne yapacağım o kadar fazla domates ya. Menemenlik attım zaten. Yani şöyle söyleyeyim size. Bir üç poşet kadar falan, e, böyle çok aşırı abartmadan üç poşet kadar falan bir dilimli domates atmayı düşünüyorum. E, ya da daha küçük poşetlere bölüp de atabilirim. Fark etmez. Hani yemeklere kullanmak için, ne bileyim zeytinyağlıya kullanmak için falan domates atmayı düşünüyorum dilimleyip. E, o da var aklımda. Gerçi ben bazen menemenlik de kullanıyorum. Yani menemeni sadece menemenlik olarak da tüketmiyoruz. Yani biz yemeklere falan da katıyorum. Sonra bir de patlıcan alacağım arkadaşlar. E, Cuma günü eğer güzel bir patlıcan bulabilirsem patlıcan alacağım. E, patlıcan kızartıp atacağım. E, karnıyarık da asmayı düşünüyorum. Sığdırabilirsem dolabıma karnıyarıklık da yapmayı düşünüyorum. Hatta belki direkt karnıyarıklık olarak da atabilirim. E, bilmiyorum artık ya. Kafamda deli sorular. <laughs> Biz bu kadınların çilesi niye bitmiyor arkadaşlar ya? Temizlik çilemiz bitmez, yemek çilemiz bitmez. Sorumluluk üstümüzden asla gitmez. Yani nedir bizim bu çilemiz ya? Ne bu çektiğimiz bizim? Erkeklere sorsanız onlar da bizim çektiğimiz nedir derler ama gerçekten Şöyle düşünüyorum ben, erkek bir yerde çalışıyor ama kadın bin yerde yani diyebilirim. Bin tane işi var. Erkeğin bir işi var, kadının bin işi var yani. Ee, sorumluluk zaten üzerimizde, omuzlarımızda hep büyük. Neyse canım, Allah sağlık sıhhat versin de gerisi boş yani. Yeter ki isteyelim, isteyince yapılıyor. Neyse şöyle birazcık daha düzgün oturayım ben. Böyle arkadaşlar, bugünkü vlogum da benim bu şekilde oldu. Bol bol mutfaklı bir vlog oldu. Umarım beğenerek izlemişsinizdir. Umarım beğenerek izlersiniz diyorum. Ee, kendinize iyi bakın diyorum. Ee, bu arada temizlik videolarına o kadar güzel yorumlar geliyor ki hala. Ee, benimle birlikte temizliğe başlayan arkadaşlar var. Benim videoları izledikten sonra büyük bir hevesle başlayan arkadaşlar var. Siz de başlayın arkadaşlar, yapın ve bitirin yani. Seviyorum. Bir dahaki vlogda Allah nasip kısmet ederse inşallah görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.